Bu videoyu izlemeye başlamadan önce senden sadece bir şey rica ediyoruz. Birkaç saniyeliğine kalbini sessizleştir. Çünkü birazdan duyacağın hikaye sadece bir olay değil, bir çığlık, bir feryat, bir arayış. Belki de bugüne kadar hiç duymadığın kadar sessiz bir duanın yankısı. Kâbe'nin gölgesinde yaşanmış gibi anlatılan bu hadise hem yüreğini burkacak hem de seni çok derin düşüncelere sürükleyecek. Çünkü bazen insanlar bir şey anlatamaz. Sadece gözyaşlarıyla, sessizlikle, çırpınışla konuşurlar ve bazen bir insan herkesin ortasında soyunurken aslında ruhunu açıyordur görünmek için, duyulmak için, sadece Allah tarafından fark edilmek için. İşte biz bu kanalda seninle böyle hikayeleri paylaşıyoruz. Gerçeklerden ilham alan, kurgusal ama içinde binlerce hayat barındıran, seni hem düşündürecek hem de yüreğine dokunacak anlatılarla karşındayız. Eğer sen de bu duyguda bizimle yol almak istersen lütfen kanalımıza abone ol. Her hafta yeni bir hikayede buluşmak, birlikte derinlere inmek için buradayız. Sadece bir abone ol tıklamasıyla bu yolculuğun bir parçası olabilirsin. Unutma, bazen bir video sadece izlenmez hissedilir. Güneş yavaş yavaş Mekke'nin üzerinden yükselirken Mescid-i Haram'ın avlusunu saran serinlik yerini sıcaklığa bırakmaya başlıyordu. İnsanlar sabah namazının ardından Kâbe'nin çevresinde tavaf ediyor, kimileri dua ediyor, kimileri huşu içinde secdeye varıyordu. O an dünyanın dört bir yanından gelen binlerce mümin aynı noktada buluşmuş, aynı Allah'a yönelmişti. Her birinin içinde farklı bir hikaye, farklı bir dua, farklı bir umut vardı. Fakat içlerinde biri vardı ki onun hikayesi o gün orada bulunan herkesin zihnine kazınacaktı. Genç bir kadın siyah çarşafı içinde sessizce yürüyordu. Kalabalığın arasında pek dikkat çekmiyordu ama gözlerinde sönmek bilmeyen bir hüzün vardı. Adı Leyla'ydı, Faslıydı. Henüz 26 yaşındaydı. Hayatı boyunca zorluklardan başka bir şey görmemişti. Çocuk yaşta annesini kaybetmiş, babası tarafından terk edilmişti. Akrabalarının yanında büyümüştü ama hiçbir zaman gerçek anlamda bir aile sıcaklığı yaşamamıştı. Üniversiteyi kazanmasına rağmen ekonomik imkansızlıklar nedeniyle okuyamamış, genç yaşta istemediği biriyle evlendirilmişti. Eşi tarafından hem fiziksel hem de psikolojik şiddet görmüş, en sonunda bir gün gece yarısı kaçıp bir sığınma evine yerleşmişti. İşte Leyla, yıllarca biriken bu karanlık hayatın yükünü sırtlanarak Mescid-i Haram'a gelmişti. Belki af dilemek için değil, sadece duyulmak için, belki Allah'ın onu görmesini sağlamak için, belki de kendisini tamamen bırakmak için. Kutsal topraklara ulaşmak onun için bir mucizeydi. Yıllarca hayalini kurmuş, eğer bir gün Kâbe'yi görürsem içimdeki tüm yükleri orada bırakırım demişti. Ama şimdi oradaydı ve hala içinde bir ağırlık vardı. Hala kalbi sessizdi. İlk günlerini sessizce geçirdi. Kalabalığın arasında dua etti, tavaf etti, zemzem içti. Ama içinde o beklediği kırılma, o ruhsal arınma bir türlü gelmedi. Geceleri gözyaşları içinde yorganına sarılıyor. Neden hala bir şey hissetmiyorum diye fısıldıyordu. Senin evindeyim Allah'ım. Daha ne yapmam gerek?
Olayın yaşandığı gün sabah saatleriydi. Hava açık ve sıcaktı. Mescid-i Haram her zamanki gibi kalabalıktı. Leyla yine tek başınaydı. Kendine bir köşe seçmiş, sessizce dua ediyordu. Ama birden ayağa kalktı. Gözleri nemliydi. Etrafına baktı. İnsanlar ibadet halindeydi. O ise içinden gelen bir dürtüye karşı koyamıyordu. Yavaş adımlarla Kabe'ye doğru yürüdü. Kalabalığı yara yara tavaf alanının en merkezine yaklaştı ve bir anda durdu. Avuçlarını göğe kaldırdı. Gözleri doluydu. Kabe'ye baktı ve yüksek sesle konuşmaya başladı. Ey Rabbim, buradayım. Beni görüyor musun? Beni duyuyor musun? Artık dayanamıyorum. İnsanlar dönüp ona bakmaya başladı. Çoğu onun bir çeşit ruhsal boşalım yaşadığını düşündü. Kimse müdahale etmedi. Çünkü o ana kadar olağan dışı bir durum yoktu. Ancak birkaç saniye sonra herkesin donup kaldığı o an geldi. Leyla ellerini başörtüsüne götürdü. Yavaşça çıkardı, ardından çarşafının düğmelerini açmaya başladı. Üzerindeki kıyafetleri çıkarmaya çalışıyordu. Etrafındaki kalabalık neye uğradığını şaşırdı. Bazıları yüzünü çevirdi, bazıları çocuklarının gözlerini kapattı. Bazıları ise büyük bir şokla dona kaldı. Güvenlik görevlileri hemen harekete geçti. Kadına hızlıca ulaştılar. Onu yere yatırmadan, zorlamadan üzerini örtüp kenara aldılar. Kadın direnmiyordu. Sadece ağlıyordu. Yere kapanmıştı. Sadece Allah beni görsün istedim diye fısıldıyordu. Olay birkaç dakika içinde kontrol altına alındı. Kadın özel bir bölüme alındı. İlk muayenesinde akli dengesinin yerinde olduğu ancak ciddi bir travma sonrası sendrom yaşadığı belirtildi. Yetkililer olayı büyütmek istemedi. Görüntülerin yayılmaması için ellerinden geleni yaptılar. Ancak orada bulunan bir kişi olayın görüntüsünü gizlice çekmişti. Aynı gün içerisinde görüntüler sosyal medyaya düştü. Mescid-i Haram'da akıl almaz olay, Kabe'nin önünde şok eden anlar gibi başlıklarla yayıldı. Milyonlarca insan bu görüntüleri izledi. Kimileri kınadı, kimileri dinden çıkmıştır dedi. Ama kimileri onun yüzündeki acıyı fark etti. Gözlerindeki sessizliği, ağzından çıkan dua olmayan çığlığı gördü. Bu olay üzerine birçok din alimi açıklama yaptı. Kimileri bunun ağır bir edep ihlali olduğunu söyledi. Kimileri ise kadının içinde bulunduğu ruh haline dikkat çekti. Bu bir isyan değil, bir feryattır. Herkes ibadet ederken o sadece görünmek istedi. Allah'a çıplak bedeniyle değil, çıplak ruhuyla yakardı dediler. Psikologlar da yorumlarda bulundu. Kadının yaptığı şeyin bilinçli bir teşhir değil, ruhsal bir çöküş olduğunu, bu tür davranışların bastırılmış travmaların dışa vurumu olduğunu belirttiler. Leyla birkaç gün boyunca gözetim altında tutuldu. İlaç tedavisine başlandı. Onunla psikologlar, dini rehberler, sosyal hizmet uzmanları görüştü. Leyla sessizce anlattı. Hayatını, gördüğü eziyeti, hissedemediği sevgiyi, çocukluğunu, kocasını, kaybettiği umudunu anlattı ve en çok da Allah'a küs olduğunu. Ben ona hep inandım ama o beni hiç duymadı gibi geldi. Ama şimdi anladım ki sessizliğin içindeki cevaplar da cevaptır dedi.
2 hafta sonra Leyla tamamen iyileşmemişti ama toparlanmıştı. Psikolojik destek almaya devam etti. Suudi yetkililer onu sessizce ülkesine gönderdi. Gidişinden sonra olay yavaş yavaş unutuldu. Sosyal medya başka konularla meşgul oldu. Ama o gün orada bulunanlar o anı asla unutmadı. Leyla'nın gözlerindeki çığlık kulaklarında kaldı. Aylar sonra bir İslami psikoloji dergisinde Leyla'nın isimsiz olarak anlattığı bir makale yayımlandı. Orada şunları yazıyordu: O gün bedenim soyunmadı, ruhum soyundu. Herkes bedenime baktı ama Allah kalbimi gördü. Olaydan sonra çok düşündüm. Evet, orası kutsal bir mekandı ve ben hata yaptım. Ama ben o hatanın içinden yeniden doğdum. Şimdi her şey farklı. Allah'ı dışarıda değil, içimde arıyorum. Bugün Leyla kendi ülkesinde bir yardım kuruluşunda kadınlara psikolojik destek veriyor. Hikayesini anlatmıyor ama onların gözlerinde o eski halini gördüğünde susmuyor. Her birine Allah seni görüyor, seni duyuyor, sadece biraz sabrediyor. Ve her gece Mescid-i Haram'a dönüp şöyle dua ediyor: Ey Rabbim, senin evin